Van'ın Özalp ilçesinde okul için açılan su kuyusundan çıkan esrarengiz ateş köylüleri endişelendirdi. Özalp ilçesine bağlı Şemsettin Mahallesi'nde bulunan Şemsettin İlkokulu ve Ortaokulu için açılan su kuyusunda yaklaşık bir hafta önce başlayan çalışmalar bugün yüz otuz beş metre derinliğe ulaşınca sona erdi. Kuyudan suyu çekmek için dalgıç motoru yaklaşık yüz metre aşağı indirilirken iki üç dakika boyunca çekilen su birdenbire yaklaşık on beş metre fışkırdıktan sonra kesilip yerini esrarengiz ateşe bıraktı. Kuyudan suyu çekmek için dalgıç motoru yaklaşık yüz metre aşağı indirilirken iki üç dakika boyunca çekilen su birdenbire yaklaşık on beş metre fışkırdıktan sonra kesilip yerini esrarengiz ateşe bıraktı.
Rüzgar da durdu.
Ne olduğunu anlayamayan çalışanlar ve köylüler hemen itfaiye haber verdi. Kısa sürede olay yerine giden itfaiye ekipleri bütün uğraşlara rağmen ateşi söndüremezken konunun belediye, AFAD ve maden tetkik aramaya bildirildiği öğrenildi.
Yükselmiyordu. Bak şimdi bayağı yükseldi. Ya ilk önce zaten e, okula su vermek için deneme yaptılar. Bu denemede sonra e, deneme yaparken birden bir su attı. Yani böyle çamurlu bir su. Çamurlu sudan sonra arkadaş bak hem çalışırken hem de elinde ateş. Yani sigara sigara ateşi falanla birden yanma çıktı. Yandıktan sonra dört beş saate durmadan böyle yanıyor yani kesilmiyor.
Konu nedir?
Valla Erbil'de yetmiş yedi şirketler grubunda çalışırken bu o, petrol şirketlerinde bunlar e, mühendislerle konuştum dedi. <clears throat> Metal gazı e, oluyordu. Metal gazı diyor belli bir saatlerde sonra üç dört saat içerisinde diyor kendi kendine sönüyor diyor. Sordum dedi eğer peki gerçek gaz olunca nasıl oluyor? Onlar da dediler ki bu e, çıkan ateşte iz olmadığı müddetçe diyor yüzde doksan dokuz e, şey gazıdır diyor.
Doğalgaz.
Kullanılan gazdır dediler.
Ya bu bunda is var mı?
Yok, iz yok. Aynen gördüm ateşle Irak'ta gördüm ateşle bunun aynısı Irak'ta gördüm, iz yok.
Kim doğru?
Tabii tabii tabii. Aa, bugün depremdi yani. Geçen sene bugün depremdi. He? Ya aynı aynı oradaki aynı Kerkük'ün Kerkük'ün gazı nasıl aynı böyle. Hiç yok bir şey yok. Aynı böyle. Ya adam boru atmış üstüne boru, demir boru.